Merhaba arkadaşlar, Genesis Gaming'e hoş geldiniz. Bugün Steam'de ücretsiz olan bir oyunu inceleyeceğiz. Adı Tom Clancy'nin Ghost Phantoms Reason EU. Bayağı uzun bir ismi var. Söylerken yoruldum. Oyuna bir güncelleme gelmiş. Mesela level atlarken şimdi artık silahlar geliyor. Bu özellik önceden yoktu. Fazla oynamadım oyunu, 14 levelim daha. Şöyle bir inceleyelim nasıl giriliyor, nasıl ediyor. Oyunu oynarken böyle bir arama ekranı var. Ararken bayağı uzun sürdüğü için açıyorum. Burada bekliyorum ben. Şöyle silahlarımıza bakalım. Buradan silahları seçebiliyoruz. Elimizde olan silahları. Buradan satın alabiliyoruz. Niyeyse çok heyecan yaptım ya. Neyse. Tekrardan gelelim. Burada elimizde diğer küçük silahlar falan filan. Bunu tekrardan şöyle yapalım. Özel güçlerimiz var. Seçtiğimiz kişiye göre değişiyor. Ve equip desek, hangisini desek? Armor diyelim. Bunlar özel güçlerimiz. 3 tane karakterimiz var. Ben bunların değişebildiğini bilmiyordum ilk başladığımda. 10. Levelde falan öğrendim. 10. levele gelince de değiştirmek istemedim karakterimi. O yüzden buna devam ettim. Aslında kafası farklıydı. Bu bana hediye olarak geldi. Dediğim gibi bayağı uzun sürüyor. O yüzden videoyu durdurmayı düşünüyorum aslında başlayana kadar oyun. Şöyle bir bakalım ne kadar olmuş. Daha bayağı var. Burada durduralım arkadaşlar. Doldu mu tekrardan başlatayım. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi burada oynamak istediğimiz haritayı seçiyoruz. Üst taraftakini seçelim. Daha önce oynamadığım bir harita. Uzun zamandır oyun oynamadığım için kötü oynarsam kusuruma bakmayın. Burada konuşma paneli gibi bir yer var. Burada karakterimizi seçiyoruz. Ben support oynayacağım. Support mu support mu? Nasıl okumak isterseniz. Oyunda kasma donma problemi olmuyor. Zaten küçük bir oyun aslında ama çok da güzel bir oyun. Şu an yaklaşık 59-58 FPS arasında değişiyor sürekli olarak. Oyuna başlayınca bakalım ne kadar olacak.
Oyunda bazen Türklerle karşılaşabiliyoruz ama yabancı insanların oynama sayısı daha fazla. Bayağı bir oynayan var oyunu. Bir tur oynayıp bitiririz herhalde. Fazla uzatacak konuşmayız. 8'er kişilik takımlardan oluşuyor ekipler. Çok fazla silah çeşidi var. Yanınıza biri yaklaştığında bu şekilde oluyor. Ben zaten öldüm. Daha gerçi oyun başlamadı, sıkıntı yok. Taba bastığımızda skor paneli açılıyor. Birazdan başlayacak oyun herhalde.
Warning. Heavy casualties sustained.
Ben bayağı sustum, pardon arkadaşlar. Çok heyecan yapıyorum ben bu oyunu oynarken ya. Abi. Mesela kendi seviyenizdeki adamların yerine koysalardı sizi yanına daha iyi olabilirdi. Böyle bayağı zor, zor oluyor. Çok yüksek seviyeli insanlarla oynuyoruz bazen. Aa, bir geldi abi. Hadi be, öldük. Sniper'la yakından öldürdü adam. Vay anasını. Gerçekten kalbim böyle hızlı atıyor oyun oynarken ya. Bizim takım birazcık düşük kaldı galiba karşı takıma göre.
Konuşamıyorum oyun oynarken.
Warning. Heavy casualties sustained.
Nereden sıkıyor orada? Bulduk. Aha öldürdü. Ulan ya. Oyun harbiden güzel. Buradan da değiştirebiliyoruz mesela. Çelik yeleklerimiz falan var. Zırhlarımız desem daha doğru olur galiba. Değiştirebiliyoruz. Buradan ben bu adamı alır mıyım? Ulan ne yapıyorsunuz ya? Nasıl öldürüyorlar? Tek atışta alıyorsunuz. Sinirim bozuldu. Oo, 3 tane adam. Hangisini öldürürüm? 4 hatta. Evet. Hadi be. Neyse bir tane öldürdük en azından. İşte bu kadar. Evet, ana.
Warning. Heavy casualties sustained.
Herif nereden çıktı anasını? Fazla uzatmasak. 2 tur oluyor çünkü oyun. Tek turda keselim. Fazla uzatmasak. Çünkü oyun oynarken konuşamıyorum. Çok heyecan yapıyorum. Hoş olmuyor. Böyle. Ya bu kadar. Ben onu öldürdüm mü? Öldüremedim galiba. Ha, arkadaki adam öldürmüş beni. Eskiden bayağı iyi oynadım. Şimdi unutmuşum oynadım. Ne zaman bitecek ya, sıkıldım. Ha 5 dakika. Neyse. Aa 5 dakika yazıyordu, bitti. Neyse. O zaman diğer şeyini de çekelim ya. Fazla kısa da yapmayalım. Biraz uzun olsun. Zaten yeniliyor yani sanırım. 70 olunca da bitiyor. Bir de dakika olarak da devam edebiliyor. Ama onlar 70 oldu zaten hemen.
Bakın ibnelik yapalım. Ha ulan ya. Kendi adamımı öldüreyim dedim, boşuna gitti bomba. Neyse yaparım yani. Bir turda sadece bir bomba kullanma hakkımız var. Oo adam. Bunlar nasıl silahlar kullanıyor hacı ya. Evet. İşte yok mu bizim ya Allah. Gel gel. Yapamıyorum ya. Bir saniye arkadaşlar. Kapı çaldı sandım, değilmiş. Devam edelim. Diyecektim, öldüm. Zaten onlar direkt 70'i boyayacak herhalde. Biz bayağı kötü oynadık. Bizim adamı bombayla öldürmek istiyorum bu sefer. Yere at. Hadi hadi. Hadi ben kendim öldüreyim. Neyse ondan da 88 gitti galiba. 88 mi? Kaç gitti? Kendi kendimi öldürünce yazıyor mu ki? Vay güzel galiba. Yazıyor değil. Bug bulduk galiba. Bakayım.
Warning. Heavy casualties sustained.
Ha yazmıyor. Sen niye beni öldürüyorsun? Oh çok iyi dehşet attı. Bunlar da bana attı. Bitmedi oyun ya. Ben eskiden çok güzel oynadım. Bot gibi oynuyorum.
Warning. Heavy casualties sustained.
Oo.
Aldım. Oo, bunlar bayağı kalabalık. Neyse, birini aldık en azından. Buradan headshot attım ya. Sniper da yok. Proluk böyle bir şey. Geri zekalı değil. Bitiyor galiba. Niye ben dolduramıyorum şeyi ya? Ha, ancak oldu. Bitiyor. İki kişi daha öldü mü? Kendimi öldüreyim. Dur, şunlara bomba atayım abi. Ha, öldürdüler zaten. Neyse. Bu sefer daha düzgün oynadım galiba. Neyse, fazla bir bakılacak bir şey de yok. Lobilere bir bakalım nasıl oluyormuş, nasıl bitiyormuş. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Zaten burada bitiyor sanırım. Evet, bitti. Bu şekilde şeyler geliyor. Sürpriz kutular falan geliyor. İçinden ne çıkacağı belli değil. Bok da çıkabilir. Özür dilerim bunu yaptığım için. Şunu iptal edelim. Şöyle burada şey olması lazım. Lobi olması lazım. Bu nasıl oluyor ya? Ama demek ki onları kapatmışlar güncellemeden sonra. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.